Herkese merhaba arkadaşlar, ben Panzer yani Berk Karataş ve bugün benim yanımda kim var?
Ben de Gökhan Kalaycı, yani Deadflow.
Aynı arkadaşlar ve kanalın konseptine hiç uymayan bir farklı oyunla karşınızdayım. Ee, yorumlarda arada bir böyle iğne deliğinden de olsa lol çek lol çek muhabbetleri vardı. Hassi karşıma Yasuo var. Lan niye böyle oyun ağır çekim benim? Hayda. Neyse arkadaşlar, işin şimdi özüne geleceğim. Ee, eğer lol çekmemi istiyorsanız size bir itirafta bulunmam gerekiyor. Ee, ben LoL'de Yasuo'dan başka bir şey oynamıyorum ve e, başka bir itirafa gelirsek
<laughs> sekiz yüz K.
beş yüz elli yıldır LoL'e girmiyordum. Ee, o da öyle bir itiraf. Yani eğer seri isterseniz seri LoL değil de böyle Yasuo of Legends serisi ol. Dur bakayım. Abi adam iki level. Ha şunu al.
Yasuo
<laughs> Aynen öyle, Yasuo of Legends olur. Ha siktir. Neyse arkadaşlar, zaten şey yapacağım. E, sağ üst kısma koyacağım şeyi. E, ne derler ona? Vur bakayım ona bir tane.
Anket.
Aynen, anketi koyacağım. Oradaki anket oranlarına göre seri olup olmamasına bir karar al işte. Niye aşağı gitti ya bu? Karar vereceğim ona göre. Daha ben Yasuo <laughs> beş yüz elli yıldır girmedim ki bu oyuna ya. Neyse bakalım. İnşallah kazanırız ya. Zaten bu işin ehli Gökhan yani. Bu oyunun ehli.
Hayda.
O yüzden benim bir şey dememe gerek yok. Lan. Tüh. Kanka konuşacağım derken hiç farm'a odaklanamadım ha. Neyse ben şey... Bunda da koordine olmayı öğrenmem lazım şimdi, hiç LoL'de video çekmediğim için. Böyle konuşurken mal gibi afallıyorum. O da artık yavaşça olacak. Tabii seri olursa. Hayda. Hadi lan, milyon avantajım var. Gökhan ne yapıyorsun lan? Düş düş muhabbeti gördüm orada. Ha, avantaj bende şu anda. Da lane ittirdik. Oba. Uf. Bu oyunda ben girince kalbim küt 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 atmaya başlıyor yine ya. Gökhan.
Ha.
Lan! Yardım lazım.
Ne oldu lan?
Gecekondu papazı çıktı.
<laughs> Ne yapayım oğlum, elime gidiyorum. Farm yapacağım.
Avantaj bendeydi, geri düştüm.
Şimdi arkadaşlar biz LoL'ü sıklıkla oynuyorduk. Fakat LoL eskisi gibi değil artık ya. Çok falan güncellemeler, radikal güncellemeler geldi. Bu arada öleceğim.
No, ben de öleceğim, şey alamadım, level alamadım.
Çok değişti yani. Kimisinin hoşuna giden, kimisinin hoşuna gitmeyen güncellemeler falan geldi. Ya bir de bu oyunun daha büyük bir sıkıntısı var. Topluluğu çok berbat. Yani oyun oynarken falan çok kavga, tartışmalar falan çıkıyor. Yani dünyanın en sakin adamını bu oyunu oynatın. O bile dayanamaz yani. O derece bir şeylik oluyor. Sinir bozucu durumlar oluyor.
Cinnet geçirme durumu.
Biz de dilimizin döndüğünce oynamaya çalışacağız bakalım. Eğer tutarsa çekeriz. Neden olmasın yani.
Valla e, size şöyle bir şey daha diyeyim. E, seriden böyle eşya alınırsak, ne denir ona? Beklediğimiz performans alırsak. Al işte çıkamadım. E, Gökhan'ın kanalında arkadaşlar bunun serisi olacak eğer şey olursa.
Hayda. Spoiler niye verin oğlum?
Kanka vereyim bir şey olmaz, alışın yani. E, eğer rez almadıysanız şimdi Gökhan'ın kanalına girip bir tane rez alın yani, abone olun. Onu da dile getireyim. Aa, açtım ulti.
Evet, öyle bir planlar var. Yani LoL ile ilgili. Tutarsa neden olmasın. Ama benim kanalım genelde Garry's Mod üzerine kurulu olacak arkadaşlar. Ha, bunları <laughs> şu an burada söylemek istemiyorum ama.
<laughs> Diyor kendisi spoiler vermeyin diyor.
Ya dayanamadım sen açınca konuyu.
Kanka aç ya artık çünkü zamanı geliyor yavaş yani.
Nova Prospect'ten aşina olduğunuz çılgın sınıf gibi bir şey planlıyoruz. Şu an düşünce aşamasındayız. Yani efsane şeyler gelebilir. Beklemede kalın diyorum.
Come back.
Yeni klanlar falan.
Aga ya.
<laughs> Bütün spoiler'i verdik bu videoda. Bu videoyu izleyen her şeyden haberdar oldu.
Var mı da? <laughs> Kanka yalnız midde öyle bir ölü hava var ki böyle. Sadece Yasuo Yasuo yani. Başka hiçbir şey yok midde. Başka hiçbir yere bak bakılmıyor. Yapma yapma yapma. Kaç. Az siktir. Aa, aldım aldım, güzel aldım. Oh. Şeye sinirlendim ya. yedinci seviye muhabbetin boşuna attım diye sinirlendim. Bir dakika, Yasuo versus Yasuo'da ne çıkılıyordu lan? Hayalet dansçı mı statik mi çıkılıyordu? Bu arada arkadaşlar...
Ya şimdi senin karşında Yasuo var.
Heh.
Bir de Shyvana, Jayce falan var. Ağır hasar yeme ihtimalin çok yüksek. Yani burst hasar deniyor buna İngilizce'de.
Hı.
Bu yüzden Hayalet Dansçı iyi bir seçim olur. Çünkü Hayalet Dansçı'nın biliyorsunuz sezon beşten sonra dört de olabilir, hatırlamıyorum. Pasifi değişti. yüzde on iki daha çok az, az hasar alıyorsunuz savaştığınız insandan. Şey, insan diyorum, hero'dan. O yüzden mantıklı bir seçim yani.
<laughs> Gökhan.
Efendim.
Haydi sana bir şey soracağım.
Sor.
Sen niye her şeyi biliyorsun?
<laughs> Hayda.
<laughs>
Yok oğlum, estağfurullah ya, her şeyi. Bilmediğim o kadar çok şey var ki.
Aynen, bilmediğin tek şey bil- bildiklerini bilmemen.
Mesela YouTube'da neden hep aptal kanallar izleniyor? Bunun cevabını bilmiyorum.
Hayda. Efsane düz oldu kanka ve bu konuda sana katılıyorum yani. Çoğu kanalın gereken değeri verilmemesi sıkıntılı bir durum.
Yok bilmem challenge yaptım. Kıçıma bir şey soktum challenge. Falan filan. Aslında bu şey oldu. Genel olarak bir LoL oynarken genel bir muhabbet havasına döndü değil mi böyle?
Kanka
Gelecekten spoiler verdik falan.
Kanka dediğin yirmi saniye içindeki hiçbir şey duymadım.
Niye? <laughs> Savaşıyor muyuz?
Ya söyle bir versus bir girdik böyle skill doşlayacağım diye böyle kanser oldum. Adam da mala bağladı, bıraktı böyle artık bir yerden sonra. Rüzgar atamadı, hesaplayamadı. Öyle bir şey oldu. Bu oyun kanser ediyor ya. Neyse arkadaşlar, ha çok önemli bir şey demeyi unuttum. Ee, Yasuo of Legends serisinde arkadaşlar bak şimdi geldi aklıma. Ee, her zaman midde oynamayacağım. Bu ne demek? Yasuo Junk, Yasuo Solo, Yasuo A D C, Yasuo Support. <laughs> Gökhan beni bilir yani. <laughs> Öyle bir karaktere şeye bağlamışım ki böyle artık. Ee, yok Kalista şey yapıyorduk, Yasuo yapıyorduk Gökhan'la botta, böyle efsane oluyordu. Belki öyle şeyler çıkartabiliriz ortaya. Deneriz ya. Ee, yani muhabbetin zevkine bakmaya çalışın siz, öyle diyeyim. Sonuçta bu seriyi tek başıma çekemem. İşin ehli Gökhan dediğim gibi. Abi aşağıda ne oluyor? Ben full kendimi çektim böyle, hiçbir yere bakmadım.
Aşağıda değilsin, sadece biz oynuyor.
Ben var ya sırf bak dokuz dakikaya geldik, tek kendimi çekiyorum. O kadar şey kasıntı bir maç vardı şey midde. Ne oluyor abi? Soldan durum ne? Siz herhalde şey kazandınız botu.
Biz de yeni kazandık ya. Benim Tanrıça da iki yüz yirmi sekize geldi.
Bakayım. Valla.
Normalde Tanrıçayı dakika on dokuz gibi falan bitiriyordum. Kore'de adamlar on dörtte falan bitiriyor. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum yani. Ona göre özel ürün falan ayarlıyorlar.
Kanka.
Bekleme süresi ürünleri falan filan.
Olabilir kanka çünkü mantıklı yani dediklerim. Oyunda o kadar şey değilim ben. Haşinar olmadığım için bir şey diyemiyorum.
Ya bir zamanlar belki tank metası diye bir şey vardı.
Hı.
Herkes tank oynuyordu böyle. Tank hero'lar çok güçlüydü. O metayı özledim ya. Team, team fight çıkıyordu yarım saat.
Nasıl ya Yasuo tank olur muydu?
<laughs> Savaşıyorduk.
Hayda. Şey zamanı ben merak ediyorum.
Sonra oyun
A P Master zamanları. O zamanları çok merak ediyorum ben.
o sezon üç, sezon iki zamanları o zaman var ya böyle oyunun şeyi yok.
Katı kuralları yok. Mesela sınırsız totem atabiliyordum böyle.
Bir
Sınırsız.
yüreğinde.
Sınırsız mı?
Çok tuhaf şeyler. A P Tristana. Uf ne özledim be.
Hayda. Buradan Gökhan
Adama E atıyorsun böyle <laughs> kendi kendine ölüyor adam ya. Ne efsaneydi ya.
şimdi şey eski sezonculara yak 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 dedirtiyor burada.
Vallahi ya.
Durun harcanıyor.
O A P Tristana'yı o kadar çok özledim ki. Mid'de alıyordun, E atıyordun sadece. <laughs>
<laughs> Şey yapacağım ben de şimdi. Az kurnazlık düzenbazlık yapıp ormanları temizlemeye çalışacağım.
Sevdiklerinle
Lan yanlışlıkla dışarı çıktım.
yoldan çıkıyor.
Ya bırak ya, moralim bozuldu. İtem adam. Ne oluyor şimdi aga? Artık ben teamfight'lara geleyim yavaştan. Yasuo'yu ezdim mi? Lan! Ya! Hayır, kiralamasın Yasuo! Gökhan koş! Gökhan!
Hacı tutuştur attı.
Hayır!
Tutuştur attı.
<laughs> Ya! Seviniyordum Yasuo'yu ezeceğim diye. Şimdi yine beleşten kilo oldu ya.
Yalnız Ş-, Shyvana çok fena vurdu lan. O neydi öyle?
Niye biliyor musun kanka, adam dörde iki gidiyor.
üç yüz seksen sekiz büyü hasarı ne oğlum? Level altıda. Ne yaptı abi o? Eritti yok etti.
A P Shyvana ne ya demiş biri. Hayda. Kanka kötüye düştük.
Ve giden yollar
Taklaya geldik. Bir şeyler oldu.
Bir dakika.
Küfür.
Aynen A P çıkıyor. Ben de diyorum niye dört yüz büyü hasarı yedim?
Kank.
Harbi çok vuruyor lan. Denemek lazım bak bunu. <laughs>
Kank. Ben yapamam da sen yaparsın bence. Aa, pink giriyor bana.
bir yaprağın tek görevi dökülmek mi?
Işınlanmaya başladım.
Çok fazla öldüm ya. Aa, ben skill atmayı unuttum.
Dur bakayım.
Tabii uzun zamandır oynamayınca
Sen hızlı kapış yaparsın ya.
pratik gidiyor elden.
Kavrarsın mekaniği yine.
üç yüz kırktayız daha ya.
Şu şey Jace'e bulaşmak istiyorum.
Olarak ara.
Jace'in kellesini keseceğim. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum kanka da Yasuo da geliyor midde. Yok vazgeçtim. Lan ölme lan, lan ölme lan, girme lan, git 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 git.
Kim olduğumu unutmayın.
Yapma ya. Ha yap yap yap, aferin. Aferin. Geri zekalı. Hop. Güzel. Adam atalım uyuz olsun. sekiz K Yasuo var mid sal.
Saplanır.
Tamam abi şimdi ne yapalım? Ee, güzelce solun kulesini de çalalım.
Ya biz kuleyi çok erken aldık. Farm yapamıyoruz. altmış yedi farmla kaldık dakika on üçte ya. Karşı Sivir ne durumda?
Hacı.
Sivir de bende aynı.
Karşıya su oyunu mu bıraktı ya? Hiç gözükmüyor.
A F K olabilir.
Dur bakayım ben şu kuleyi almaya çalışayım da. Shyvana ne yapıyor şimdi?
Lee hayvanlarla uğraşıyor. Oh, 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 oh.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Az kalsın. Yolumuzu kaybedecektik. Rengar gel lan. Jace iki üç gidiyor da herif beni keser herhalde ya. Jace keser mi kanka beni? Sen anlıyor musun bu işlerden?
Jace keser ya. Şey, yoğumuyu falan tamamlamış. Birden burst diyebilirsin.
Ya oğlum. C S'deki ping burada da beni bulmaya başladı. Bak şey böyle yetmiş dört M S falan yazdığına bakmayın arkadaşlar. Normalde onun elli M S olması lazım. otuz M S artınca yani şey göründüğü gibi değil. Hissettirerek kastırıyor. O yüzden yani bunu ben kavrayabiliyorum. Mekanikler falan Q'ya basınca geç falan atıyor. Hesaplama hatası çıkıyor ortaya. Ben böyle işlere çoktan katılayım. Biz de mide yardırırız abi. Ben daha hiç bota inmedim kanka.
Onurumu kaybedin.
Bota inmene gerek yok. İyi durumdayız ya. Bir de Ezreal oyun başında biraz güçsüz bir hero.
İyi o zaman.
Çünkü oo.
Ben o zaman devam mı? Da şu iki defa vursam. Oh, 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 oh.
Çünkü aldığı itemler hep orta ve son oyuna dayalı olduğu için başta da güçsüz oluyor.
Ya lan şey girdi peşime. Ananı sikeyim ya. Kanka pusuya düştüm. Aha biliyordum öyle bir şey yapacağını.
İnsanlar
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, kulaklık çıktı. <laughs> Ya.
<laughs>
Kanka efsane pozisyon vardı ya. Hasarsızlıktan alamadım. on numara oturttum her şeyi. Bu ne olmuş lan? Altta da biri dokuz yüz yirmi iki M S diye kafayı yemiş. Of. Kanser ediyor bu oyun beni ya. Keşke C S'deki bundan iyi oynayabilsem. Ey Gökhan kanka devam et, dinliyorum seni.
Biraz farm'a odaklandım. Farmda biraz geri kaldım. Kuleyi erken alınca. Ya Lee Sin çok kaşınıyor ya. Lee Sin orada ölecek. Suçu da bana bize atacak. O yüzden şey yapıyorum. İki tarafa da oynamaya çalışıyorum.
İki tarafta oynasın biraderim.
Erdemli olmak benim.
Şimdi.
Hem oyun takip ederken konuşmak da çok zor oluyor ya.
Hmm, onu fark ettim ben de bak. Böyle level başı ben mal gibiydim o yüzden. Böyle farmla falan hep geciktim falan.
Oo, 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 oo.
Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Geliyorum.
Rüzgara
Ah siktir! Ya yine aynı mevzular onda. Orada ne oldu ya ben anlamadım. Papaz çıktı yine ortalıkta.
Thresh beni zonluyor. Gelemiyorum ki.
Bu maç ne kafa kafaya, bir de onu anlamadım ben. Hayda. Hadi be.
Adam artistik yapıyor, yine öldürüyor, yine öldürüyor.
Ha, Lee Sin geldi olay yerine. Ulan öldü lan geldiği gibi. Ha.
Çok vuruyor Shyvana ya.
Hmm.
Yolcu koru Yasuo.
Al işte Jayce soloyu yarmış.
Asist de gelmedi, Allah kahretsin.
Da solo verdik ya. J S'de kapışamam ki adam.
Oha.
Kill farkı, item lazım.
Solo Yavuz Sultan Selim Köprüsü olmuş.
Elinle bekle.
Çavuz Sultan Selim Köprüsü diyor.
Kim vardı soloda?
Jace. Ha bizden mi? Bizden bilmiyorum kanka da. Dur bekle bakayım.
Bu arada senin Yasuo evet.
Tıkandı Yasuo benim.
Kılıcım kötü bir gün var.
Senin Yasuo, eğer karşındaki Yasuo'dan bahsediyorum.
Ha. Kanka <laughs> dört defa ölmüş lan o da. Eskiden Yasuo'nun mekaniklerini hiç kimse bilmiyordu böyle şey. Karşısına böyle mal, mal dönüyorlardı. Şimdi artık herkes Yasuo aldığı için böyle.
Evimin
Karaktere karşı nasıl oynayacağını artık herkes çözmüş ya. İzin verdirtmiyorlar. O benim ilk Yasuo oynadığım dönemler çok zevkliydi o zaman.
öleceksin.
Piu piu. Bu sefer kırarım herhalde soloyu. Aşağıda bir şeyler dönüyor.
Lee Sin görüşsüz yere direkt daldı bodozlama, o yüzden öldü.
Ya. Jayce'e papaza gireceğim en sonunda var ya.
Onur dediğin isminde değil mi?
Sokacağım böyle işe ya. Lan! Çok vurdu. Bayağı çok vurdu.
Uuu, aşağıda farm birikmiş.
Ben kaçıyorum abi, yok yok. Jayce'e bir şey yapamıyorum arada.
Bir şeyin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Şuradan bir böğürtlen böceğim de var, canım tazelensin. Baba bak şerefsize bak. Kunduz gibi o da ona daldı. Şu kanka soloya gelebilir misin ya? Şu Galat'ı bir kesmek istiyorum ben.
Rüzgarı takip et.
Soloya nasıl geleyim oğlum?
Ama arkana.
Adam bu izlediğim de bak bak geliyor, bak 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 geliyor. <sighs> Jace de geliyor solodan. Az siktir kötü yer.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Az siktir iki. İyi. Jace var şurada. T F mi çıkacak şimdi?
Oha!
Hmm.
Çok vuruyor.
Bu T F'yi kaybedeceğiz.
Geride miyiz, miyiz bilmiyorum ama benim param
Oo, öldürdü herif ya.
Kim olduğumu
Nasıl siktir?
Uf.
<laughs> Mükemmel T F verdik.
Vallahi
Allah lan. Lan. Ya oğlum. Ah.
Shyvana ölmüyor lan.
Baba baba baba.
<laughs> Baksana yarım saattir tanklıyor.
Aha. Al işte Rengar en baştan beri yoktu değil mi?
Kedicik geldi. Kedicik.
Geldi öldü. Benim bildiğim support'a dalınmaz ama. O türden bu tür durumda. Kafalar yine karışık ya. Durumlar kritik. Soldaki kuleyi bir kesemedim de. <laughs> Bütün maç aklım orada kalacak. Solaya sen mi gidiyorsun?
Hmm, ben gidiyorum.
<sighs> iki dört dört. Al işte Yasuo bak fitliyordu bir anda beş beş üç olmuş herif.
Erdemli olmak benim için
Ona lan bin dokuz yüz falan yazdı.
ölmek kolay.
Haçin! Utanmasa evimini aldıracağım. Buraya reyle.
Koşullara uyku.
Bir papaza girilmez ya. Çık oradan çık da. Morgana ne yapıyorsun ya? Ya flash attırtma bana, flash attırtma ya. Ya of! Allah'ın avradını ya. Tutuyor kolumdan çekiyor sanki kızı götür eve ya.
<laughs>
<laughs> Kaçamıyorsun da. Lan Morgana yaktırdın bizi ya. Bu Lee ne yapıyor oğlum? Nasıl kanser oldu bak. Adam sövmese bile insan çıldırıyor ya.
Oha!
Vallahi oha.
Lan bu ne?
Vallahi ateş, böcek, yanan alev.
Oha! Çok, çok vuruyor lan A P Shyvana. Oha! Oğlum oyunu bıraktık geldik, neler olmuş?
Vallahi. Oğlum oyunu değiştirmişler. <laughs> Jax yaşıyor mu Jax?
Adam havalı bir
Şey, W'ye basayım herkes ölsün. Dur bakayım, bot hayvan gibi farm var ha. Neyse eğer şey yaparsak, oyunu seri yaparsak biz mekaniklerini tekrardan kavrarız diye düşünüyorum kanka.
bu hikaye daha yeni
Tek yemesem aslında iyi oyuncuyum. <laughs>
Hayda. Kanka sonuçta E, E S A'dan gelmiyoruz buraya. Daha bismillah. Bak şey yapabilirdik mesela.
Ben fight'e gelmeyeceğim ya.
Ee, videoyu çekmeden önce böyle beş yüz defa oynayıp mekanikleri kavrayıp kayda girebilirdik. Ben öyle uygun görmüyorum ama şey. Dolandırıcılık gibi oluyor o zaman.
Değil mi?
Dolandırıcılık diyor ya.
Baba çıkacak midde. Ulan keşke orada Yasuo uçsaydı. Yok uçmasaydı.
Geçmiş geçmişte.
<laughs> Ova yakaladım orada. Oğlum o nasıl bir şey lan öyle alev atıyor ölüyor bir anda bilmiyorum. Uçma uçma Lee uçma. Oo.
Ben yukarıdaki kuleyi dert etmişti ya, alıyorum şimdi.
Sakin. Aa kule bana vuruyor, çık şuradan ya. Süper. Güzel. Güzel, hadi şunu da kıralım. İyi lan, topladık lan. Bak maçın kırılma noktası burası oldu kanka. Oh. Jace A F K diyor lan. Doğru mu acaba? Belki de o yüzden şey kırıldı maç.
Olabilir.
Ben bir kanosamı çıkayım abi çünkü... Veya dur. Neyse tamam tamam.
Bugün varız, yarın.
Aynen kanosamı çıkayım çünkü şey lazım. Pazarda hemen ölüyorum, can toplamam lazım. İzliyorum kanka. Hadi be.
Çok vuruyor.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Koş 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 koş. Bu LoL'le şey sağ tık simülatör.
<laughs> Sağ tık üstüne.
Mouse'un sağ tık ömrü azaldı. Yasuo! Hadi ben bir tane Yasuo versus Yasuo istiyorum böyle kitap gibi olsun.
Sana göndereceğim.
İyi, yukarıdan iki tane taret aldım. İyi oldu ama öldüm. Değdi.
Taret ne lan?
Kule.
Kuleye taret mi deniliyor kanka?
Oyunda taret diye geçiyor da İngilizce'de tower diyeni hiç görmedim.
Benim için.
Valla ben bir taret bilirim, o da şey Half-Life ikideki Combine'ların tareti. <laughs>
Engineer'ın taretini unuttun ama.
Aa bir de o vardı lan, doğru.
O, o taret değil, o Sentry Gun.
Bir
Sentry Gun. Oba.
Oo, baba oyuncu.
Oba. sekiz yüz k refleks var. <laughs> O, o ne yaptı lan öyle?
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına.
Ha siktir.
Gelmez.
Wow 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 wow. Süper. Şayvana'ya çıkarttırdım, tamam. Giremedi o. Korktu. Helal lan. Hadi be. Bak bu, bu da ikinci kırılma noktası oldu. Oba. Moraller yüksek. Haller tavan. Ha kanka, sana bir şey soracağım hazır videodayken. Video, e, bu video altmış F P S mi renderleyeyim yoksa şey mi yapayım, otuz mu renderleyeyim? Sen LoL videosu izlemişsindir.
altmış ya.
Hangisi daha göze iyi gelir?
altmış.
Ama işte ona göre de benim upload ve render sürem yükselecek.
Lan ne var? Değer olur mu?
Eğer arkadaşlar video otuz şeyse F P S'se farz edin ki olmadı.
Lan ben öleceğim.
Çünkü şey video, video uzun oluyor. So. Ben burada kaldım. Ne şekil atıyorum lan. Gel lan tekrar, gel lan. Nasıl siktir. Lan! Aa. Hadi. Woohoo! Tamamdır, kurtardık götü komple. G G. G G is. İyi lan, bir ara kaybedeceğiz sandım vallahi. Ve arkadaşlar bu da böyle olsun. Anketi oylamayı unutmayın. Bir sonraki bölümle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve Gökhan'a da rez almayı unutmayın. Ee, o da sağ taraftaki ünlem kısımda kanalın linki var. Görüşmek üzere diyorum. Hepinizi öpüyorum.